Şimdi peki gelelim T R T'de o gece ne olabilir? Devrim Gürkan uzun yıllar T R T'de gazetecilik yapmış bir televizyon muhabiri meslektaşımız. Bir süredir sosyal medyasında enteresan bilgiler paylaşıyor. Bugün de T R T ile ilgili T R T koridorlarından gelen bir dedikodu, bir fısıltıyı paylaştı. Neymiş okuyalım. T R T koridorlarında bugünlerde bir fısıltı dolaşıyor. Yeni bir kozmik odanın fısıltısı. T R T'nin seçim yayınını koordine edecek bu kozmik odanın sorumlusuysa tanıdık bir isim Hasan Öymez. Hani iki bin on dokuzda İstanbul'da Ekrem İmamoğlu, Ankara'da Mansur Yavaş öne geçince veri akışı birden kesilen Anadolu Ajansı vardı ya, işte o kesintiyi yapan Anadolu Ajansı'nın o günkü seçim yayın sorumlusu olan Hasan Öymez. Hani Y S K Başkanı Sadi Güven'in verileri benden almıyor, kimden aldığını da bilmiyorum dediği Anadolu Ajansı'nı yaratan isim. Y S K Başkanı'nın açıklamasına ukalaca Y S K abonemiz değil bu kararları nereden alıyor bilmiyoruz diye yazan ve çirkin bir tweet atıp yediği fırçadan sonra apar topar bu tweet'i silen isim. Devletin koskoca ajansına A K P il ilçe başkanlıklarının verilerini kullandıran projenin mimarı. Bakın, devletin ajansı olan Anadolu Ajansı'nın bütün verileri AK Parti'nin il ve ilçe başkanlıklarına servis edilmişti o gecelerde. İşte bu Hasan Öymez diye yazıyor Devrim Gürkan. Şu anda T R T'de genel müdür yardımcısı. Yetmez gibi vekaleten de T R T'deki haber dairesini yönetiyor. Çünkü şu anda T R T Haber Dairesi'nin bir başkanı yok. Olsa ne değişir? O da doğru. Öymez'in nevi şahsına münhasır bir de yardımcısı var. Onun da adı Sabri İşbilen'miş. Son paylaşımı T R T tarafsızlığının bir zirvesi adeta. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan mitinge katılan kişi sayısını açıkladı. Tam tamına bir milyon yedi yüz bin. Bu kahraman millet vatanını FETÖ ile P K K ile ittifak kuranlara bırakmaz demiştik değil mi? Gördüğünüz üzere. Bu çok güvenilir isimlerin sorumlusu olduğu seçim yayını öncesi T R T'ye tam üç yüz milyon T L kabaca yeni bir sistem alınmış. Şimdi buradan sonrası daha da enteresan. İhalesiz alınan bu feci pahalı sistem bu seçimlerde kullanılacak. Bu sistemi T R T'ye satan firmanın bugüne kadar yayıncılık sektöründe herhangi bir deneyimi olmadığı iddia ediliyor. Keşke dava açsalar da ticari sır diye sakladıkları bu bilgileri mahkemede açıklasalar. İşin ilginç yapan T R T teknik kadrolarının iki üç yıldır bu konuda çeşitli firmalarla resmi görüşmeler yapıyor oluşu. O meşhur gizli el yine devreye girmiş ve tüm o çabalar, yazışmalar, teknik incelemeler çöpe atılmış. Bütün belgeler yok edilmiş yani. Ne olduğu bilinmeyen bir sistem alınmış. Sistem güncellemeleri için on on beş milyon avro daha gerekecekmiş önümüzdeki yıllarda ve sektördekiler iyi bilir, o başka konu. Güven daha acil bir başlık diye yazmış. İşte bu sistem Kozmik odaya dur-, kurulmuş durumda ama T R T'nin kadrolu teknik personeli devre dışı bırakılmış. Peki sistem nasıl işleyecek? Dışarıdan alınan özel hizmet sözleşmeli personel o gece, seçim gecesi haber merkezinde olacakmış. T R T'ye son beş ayda yaklaşık yedi yüz yeni personel alınmış. Ocak başında iki bin, pardon, yirmi bir bin sekiz yüz sicilliyle işe başlayanlar varken şimdi yirmi iki bin beş yüzlere gelinmiş. Bu isimlerin büyük kısmı seçim yayınında görev yapacak diyor. Hadi yine biraz tarihçe. Benim çalıştığım yıllarda T R T seçimi kendi personeliyle izler ve yayınlardı. Her bir ile büro kurulur, ıslak imzalı tutanaklar tek tek alınır ya da o bürolara fakslanır, veriler tek tek kontrol edilirdi diye anlatıyor. Ardından da merkeze iletilir ve dosyalanırdı. Aynı sistem Anadolu Ajansı'nda da vardı. Yani devletin iki kurumu adeta seçim güvenliği için belge toplayan iki güvenlik sübabıydı. Ama T R T bir süredir sadece Anadolu Ajansı verilerini kullanıyor. Yani veriler bir ara yazılımla yayına doğrudan aktarılıyor. Demek ki diğer yayınlara da aynı şekilde aktarılıyor. Şimdi buna bir aşama daha eklendi. O da bahsettiğimiz bu kozmik oda, T R T'nin içinde kurulmuş olan. Anadolu Ajansı verileri bu ne olduğu malum isimlerin yönettiği, kim olduğu belirsiz kişilerin çalıştığı, işlevi belirsiz bir yazılımın kullanıldığı kozmik odaya geldikten sonra T R T yayınına verilecekmiş. Bir yenilik daha yapılmış. Bugüne kadarki seçim yayınlarının teknik sorumlusu ve stüdyolar dairesi tamamen bypass edilmiş. Yayın Bilgi Teknolojileri Başkanlığı'nca yapılacakmış. Hatta dışarıdan bir firmayla anlaşıldığı iddia ediliyormuş. Seçim yayınında T R T hariç herkes varmış. Rahatsız edici bir diğer konuysa T R T'de yoğun mesai yapan İletişim Başkanlığı ve İç İşleri, e, personelleri. Ee, kısa süre önce tartışılan ve Süleyman Soylu tarafından kurulmaya çalışılan paralel Y S K haberleri bu durumu daha da sorgulanır hale getirmiş. Ee, T R T yönetiminin yine sessiz kalacaktır büyük ihtimalle diyor. Benzeri bir kliple yanıt verirler ama olası seçim günü manipülasyonuna, e, şimdiden vatana ihanet soruşturması açmak gerekir diyor. Islak imzalı tutanaklara bizzat halkın kendisi sahip çıkacak, tek tek sayılacak diyor. Ee, Hasan Öymez ve iki bin on dokuz yerel seçimleri için değerli meslek büyüğü Murat Yetkin'in ilgili yazısını da seriyle sonlandırayım, sandığına sahip çık yeter demiş. Evet, Hasan Öymez'in iki bin on dokuz yılı seçimlerinde, e, seçimlerinde hatırlayın bu Anadolu Ajansı verilerini kestiği İstanbul seçimlerindeki o krizi hatırlatıyor. Bunun üzerine sevgili meslektaşım Murat Yetkin'in yazdığı yazıyı da, e, link olarak paylaşmış.
Durum bu gördüğünüz gibi, yani oldukça gergin bir seçim e, süreci yaşamaya ve seçim e, e, gecesi yayınlarına doğru hızla ilerliyoruz. Allah ha, hepimizin hakkını hayırlı etsin, yani geleceğini hayırlı etsin, hayırlısı olsun diyeyim, ne diyeyim, başka bir artık cümle kuramıyorum. Hakikaten çok stresli günler. E, bugün e, aktaracaklarım bu kadar. Ee, yarın saat on yedide bu kez açıklanmış olan son anket verileri ve yorumcularla canlı yayında karşınızda olacağım. Desteğiniz, ilginiz ve güveniniz, itibarınız için çok teşekkür ediyorum. Var olun. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.